Bugün V harfinden bahsedeceğiz. V, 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 V. Hadi başlayalım. Önce ben söylüyorum, sonra ben söylüyorum. Siz istediğiniz yerde katılabilirsiniz. Hadi başlıyoruz. Vantrolog, vantrolog, Vivaldi, Vivaldi, Van, Van, Vagon, vagon, hmm. Vade, vade, vadeli, vadeli, vahşi, vahşi, varlık, varlık, velhasıl, velhasıl, vız vız, vız vız, vızır vızır, vızır vızır, vites, vites, viyadük, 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 volkan, volkan, vurgu, vurgu, vücut, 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 sevdiğini söyledi, sevdiğini söyledi, cıvıldayan kuşlara, cıvıldayan kuşlara, sevdiğini söyledi cıvıldayan kuşlara, sevdiğini söyledi cıvıldayan kuşlara. Volkan bize bugün vitesli arabasını göstermeye geldi. Volkan bize bugün vitesli arabasını göstermeye geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere.